Gördüğünüz gibi burada iki tane mide resmi koyduk. Yukarıdaki mide asidi mükemmel. P H'i bir buçuk. Kaynar su gibi. Tüketmiş olduğunuz gıdalardaki her türlü bakteri, virüs, mantar, parazit ne varsa yakar, yok eder. Hidroklorik asit. Mide dünyanın en sert asidini salgılar. Hidroklorik asit. P H'i bir ile iki arası, yani genellikle bir buçuk. Mükemmel bir asit. Fakat yemekte su içerseniz, sadece su değil, hele hele asitli şeyler içerseniz, kolaydı vesaire vesaire, onlar zaten çöp, tehlikeli. Mide asidi şak, bozuldu. Üç buçuk dört içilebilir seviyeye gelir. İçilebilir. Ne oldu? Tüketmiş olduğunuz gıdalardaki bakteri, virüs, mantar, parazit, larva, hiçbir mikrop ölmedi. Hepsi nereye gitti? İnce bağırsağa, ince bağırsaktan da mikroplar kalın bağırsağa geçti. Ne oldu? Zehirlendiniz. Bağırsaktaki mikroplar katlana katlana arttı. Hayatta iyileşmeniz mümkün değil. Eğer ki yemekte su içerseniz, sadece ayran, meyve suyu zaten tehlikeli. Kolaydı vesaire, onlar zaten çöp. Kendinizi zehirlediniz. Yani herhangi bir sıvı yemekte asla tüketilmemeli. Mide asidi bozulur. Mide asidi bozulursa ne mikroplar ölür ne de yediklerinizi sindirebilirsiniz. Bitti gitti. Hastalık üstüne hastalık. Gastrit, gastrit, ülser, reflü. Sadece bunlar değil. on iki parmak bağırsağı ülseri, ince bağırsakta enterit, yani onu ince bağırsak enfeksiyonu, kalın bağırsakta kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn vesaire. Zamanla alerjik hastalık, cilt hastalıkları, hatta panik atak, depresyon. Çünkü mikroplar çoğalır, çoğalır, çoğalır. Asla iyileşmek mümkün değildir. O nedenle ne yapmak gerekir? Yemekten yarım saat önce sıvı tüketebilirsiniz. Hadi unuttunuz. En azından on dakika önce. on, on dakika önce unuttunuz. En azından başlamadan bir iki dakika önce içebilirsin. İlla ki su içmek gerekiyorsa. Yemekten hemen önce içebilirsiniz.
Hemen önce biraz bekleyip ondan sonra yemek yiyebilirsiniz. Yemekte içilen her türlü sıvı mide asidini bozar. Bozulan mide asidi nedeniyle mikroplar ölmez. Bir, tüketmiş olduğunuz gıdalar sindirilmez. İki, sindirilmeyen gıdalar vücudunuza depolanır, depolanır, depolanır. Kilo alırsınız. Asla kilo veremezsiniz. Asla kilo veremezsiniz. Kilo verememenin iki sebebi vardır. Bir, yemekte sıvı tüketmek mide asidini bozduğu için hazmedilmeyen oraya buraya depolanır. İki, tiroidde sorun varsa. Yoksa kişi istediği zaman istediği kadar kilo verebilir. Kilo verememenin iki sebebi. Yemekte sıvı tüketmek ve yemekten sonra tüketmek. En erken yemekten iki saat sonra bir sıvı tüketebilirsin. Yani su içeceksin, çay içeceksin, kahve içeceksin, ayran içeceksin. Yemekten en az iki saat sonra içebilirsiniz. Evet, bu tencere nedir diyeceksiniz. Bu on iki, on iki litrelik tencere, bu dört litre. on iki litre, dört litre. Şimdi burada ne görüyoruz? Kahve fincanı. Bir su bardağı dolusu su alır bu. Bir su bardağı. Yani iki yüz milim. Oh maşallah. <laughs> iki yüz milim. Bu su bardağı iki yüz milim. Şey fincan. Bu fincan yüz milim. Bu fincan elli milim. Evet. Bir insanın midesi boş iken elli milim çapındadır hacmi. elli milim. Sadece elli milim. Bir insanın midesi boşken elli milim. on iki litre yiyecek alır mı diyeceksiniz. <laughs> Normal üç, üç litre, iki litre kadar alır. Normal. Normal bir insan. iki üç litreye kadar alır. O nedenle yemekten önce su içerseniz midenin üçte birini suyla kapatmış oluyorsunuz. Gıdalara kalıyor üçte biri. Üçte birini de hava. Doldurmamak lazım. Şimdi geçenlerde Antalya'da bir yarışma olmuştu. Gazetelerde çıktı. Bayan mıydı? iki yüz elli beş adet çöp şiş yemiş. İçtiği ayran, su, yediği ekmek, lavaş, haddi hesabı yok. kırk kilo geliyormuş. kırk kilo gelen bayan yemekten sonra kırk yedi kilo, yedi kilo yemek yemiş. Patlamamış.
Ama ben daha büyük bir mandayı gördüm. Yani camış gördüm. on iki litreden fazla, on beş litreye yakın yemek ve yedi ve su içti. Hoca demiyorum, ona manda diyorum. Hoca, hoca geçiniyordu bir manda. <laughs> Fransız şey, Almanya'nın Krefeld şehrinde hoca olmayınca bir adamı getirdiler hoca diye. İşte hocalık yapıyormuş. Nasıl bir hocası? <laughs> Şimdi bu vatandaş bizim komşu Ramazan'da davet etmiş. Geldi. Bizi de davet etti. Gittik. Adam pilavdı, nohuttu, sarmaydı, dolmaydı hepsini yedi. Biz zaten yemek yemiyoruz. Ona bakıyoruz bu adam nasıl yiyor diye. Daha önceden söylemişti komşuya, demişti ki beni davet ederseniz bir tepsi baklava, öyle küçük şu kadar tepsi değil, böyle tepsi. Bir tepsi baklava, beş kilo elma isterim. Yemekten sonra zevk için yiyecek. Yiyecek o kadar yedi, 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 neyse sarmaydı, dolmaydı, köfteydi falan yedi. Biz ona bakıyoruz bu adam nasıl yemek yiyor. Neyse yemekten sonra baklava geldi. Büyük bir tepsi bu kadar. Şu kadar <laughs> tepsi geldi. Vatandaş varız böyle yirmi yirmi beş kişi, herkese birer ikişer baklava dilim. Bazıları yemedi hatta. Hoca baktı ki dörtte üçü duruyor ha. Yeter artık bura benim dedi. Oğlum ne olurduk ya? Dörtte üçü o kadar şıraydı, şerbetti. O kadar yiyor şekerli şeyi. Hepsi en az en az beş altı kilodur yani en az. En az. Hepsini yedi. Baka kaldık. Sonra elma nerede dedi. Ya iftar vakti geçiyor, gidip namaz kılan teravih namazını. Teravih namazın vakti, namazın vakti var dedi. Hoca benim istediğim zaman kıldırırım. İyi hadi bakayım. Beş kilo elmayı çatır çutur yedi. Bizim komşu dedi ki siz de alın. Yok dedik, nereye yiyelim ya? Nereye yiyelim? Nasıl yiyelim elma? Bunun üstüne bir tane elma biz yiyemezken adam beş kilo elma yedi. Ne yaptı? En az bu hocanın yediği yemek, aha, tencere. Şu on iki litrelik tencereden daha çok şey yedi. Gözlerimle gördüm hayatımda ilk defa böyle birini. Şu on iki litre bu tencere. Adam en az on beş kilo su içti, meyve suyu içti, yemek yedi. Sadece baklavayla elma on kilo. Düşünün yani. Hacı. Aa, buyur. <laughs> Evet.
En az on beş kilo yedi. En az on beş kilo. Bir insan midesi şu küçük kahve fincanı kadar balon gibi kaç kat büyüyebiliyor? beş yüz milim olursa on kat, beş kilo olursa yüz kat. Adamın midesi on beş kilo aldığına göre üç yüz kat büyüyebiliyor. üç yüz kat. La ilahe illallah Muhammed. Ondan sonra dinden imandan bahsediyor. Bahsetme, bahsetme. Öyle bir insan dinden imandan bahsetmesin lütfen. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz on üç lokmadan fazla yemek yememiş. on üç lokma ne demek? Bir dilim ekmek demek. Bir dilim ekmek. Hiçbir zaman on üç lokmaya geçmemiş. Ve iki gün üst üste oruç tuttuğu çok zaman olmuştur. Bu peygamberin ümmetim diyor vatandaş. Uyuyor musun? Uyumuyorsun. Yani biz de tabi bazen fazla yediğimiz oluyor. Bir porsiyon yerine iki porsiyon yiyoruz. Üç porsiyon yiyoruz ama yediğimizin hepsini toplasan ne olur? Yarım kilo değildir. Yani ya. Ne demek on beş kilo? Neyse. Doktor Feridun Bakman Hacidi Halidiç, İranlı bir doktor. Bu İran'da Komünist rejimi iktidara gelince bin dokuz yüz yetmiş dokuz bu rejimi muhalefetten altmışlar içeri idamla yargılanıyor. Adam bakmış ki bir tanesi koridorda kıvranıp duruyor. Diyor ki ne oluyor? Efendim ülserim var, midemde yara var. Hiçbir şey fayda etmiyor. İlaç aldın mı? Aldım. Ne aldın? Tagament aldım, asidoz, antiasidoz aldım, onu aldım, buna hiçbir şey fayda etmiyor. Kıvranıp duruyor. Dur ben diyor, buna iki bardak su içiriyor. Adam suyu içince yedi sekiz dakika sonra kendine geliyor, rahatlıyor. Diyor ki kendini bana bırak, ben seni tedavi edeyim. İyi tamam diyor. Nasıl olacak? Bir metot geliştireceğim, deney yapıyorum diyor. Yemekten yarım saat önce su iç. Üç bardak, dört bardak ne kadar içersen iç. Ve yemekten iki saat sonra, iki buçuk saat sonra su iç. Bu arada su yok. Yani yemekten yarım saat önce başlayacaksın. Su, sıvı, su tüketmeyeceksin. Yemekten iki buçuk saat sonrasına kadar. Üç saat sıvı tüketmeyeceksin. Peki.
Adam iyileşir. Sonra diğer hast- hastanede, hapishanedeki diğer hastalar geliyor. Onu, bunu, şunu tedavi ediyor. Hakimin karşısına çıkıyor. Diyorlar ki böyle böyle bir adam var. İdamla yargılanan adama hakim o faydalı bir insanmışsın diyor. İdamını iptal ediyor. üç yıl mahkumiyete dönüştürüyor. İki buçuk yılda iki bin beş yüz kişi tedavi ediyor. Sadece suyla. Mahkumiyet süresi doluyor, iyi halden falan çıkacak. Diyor ki hakime, ben diyor altı ay daha kalsam gönüllü mahkum. Niye? Daha tedavi edeceğim içeride altı yüz yedi yüz kişi var. Onları tedavi edeyim, raporlarımı yazayım. Ben dünya çapında buluş yaptım. Onu hazırlayayım. Peki sen bilin diyeyim. altı ay daha gönüllü kalıyor. Toplam iyileştirdiği hasta sayısı üç bin kişi. Sadece suyla. Şimdi bizim ürünleri kullanırken herhangi bir hastalık nedeniyle suyla tedaviye dikkat ederseniz romatizma, artrit, ankilozan spondilit, cilt hastalıkları, alerjik hastalıkları vesaire vesaire. altı ayda iyileşecekseniz iki buçuk üç ayda iyileşirsiniz. Tedavi sürecini hızlandırır. Çünkü tüketmiş olduğumuz gıdalarda bir, kimyasallar var, iki, mikroplar var, üç, parazitler var, her şey var. Suyla tedaviye dikkat ederseniz vücut aynı çamaşırı nasıl çamaşır makinesine koyuyorsunuz, yıkıyorsunuz kirli çamaşırlarınızı. Yemekten yarım saat önce su içerseniz veya iki buçuk saat sonra suyu sıvı tüketirseniz ne oluyor? Mide temizleniyor, yıkanıyor, ince bağırsak, on iki bağırsak, kalın bağırsak. Bütün sindirim sistemi vücut suyla yıkanıyor, temizleniyor, arınıyor. Ama yemek sırasında su içerseniz ne oluyor? İşte mide asidi şurada gördüğün gibi ne oluyor? Ilık su gibi oluyor. Mide asidi bozulursa her türlü mikrop burada mideden on iki parmak bağırsağına, on iki bağırsak, ince bağırsak, ince bağırsak, kalın bağırsağa geçiyor, kalın bağırsağa geçiyor, çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Ve yemiş olduğunuz gıdalar hazmedilmediği için bunlar ince bağırsak tarafından yağlar, proteinler, karbonhidratlar emilerek kana karışıyor. Sindirimi zor olduğu için depolanıyor yağ şeklinde. Bağ dokusuna, eklemlere, oraya buraya çeşit çeşit hastalıkları tetikliyor.
Doktorlarına gittiğinizde ne diyor? Mesela mide reflüm var, gastritin, ülserin, antiasidoz veriyor. Ya mide asidi ne kadar sert olursa sindirim o kadar kolay olur. Sen mide antiasidoz yazarsan ne olur? Proton pompası falan filan. <laughs> Mide asidini bozuyor zaten. O zaman kişi yediğini zaten sindiremez. Sistem iyice çöker. Hastalık asla iyileşmez. Antiasidoz. Hastaya antiasidoz ver. Ne oldu? Mide asidi bozuldu. Gaz meydana gelir, reflü tetikler. Daha da kötü yapar. O nedenle su ile tedavi her türlü hastalığın tedavisinde ürünleri kullanırken suyla tedaviye dikkat ederseniz altı ay değil üç ayda iyileş, iki buçuk üç ayda iyileşirsiniz. Dikkatli beslenirseniz, yani suya dikkat ederseniz.